Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Bak Necmi, Çakır benim damadımsa ben de onun babasıyım. Şom babası değil. Bir saygısızlık yapmışsa kulağını da çekmek, kuplasını da kesmek bize düşer. Çakır bir saygısızlık yapmışsa sen bin yapmışsın. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yapılır.
Hasım geldin, dost kalk abi.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. Sen benim kardeşimsin. Kulağını çekmeye geldim. O, o tombalacı şişkosuyla çok geziyorsun Necmi. İkiniz bir İstanbul'a sığarsınız da bir mezara sığmazsınız.